İslevhel yevme bima kuntum tekfurun. İşte şimdi o küfrünüzden dolayı girin oraya. Cehenneme girin. Yani tamam, namaz kılıyoruz. Elhamdülillah ki Allah nasip etti. Namazı kılıyoruz ama yani anadan, babadan, atadan görmekle mi namaz kılıyoruz? Hani bir namaz kılıyoruz da Allahu Ekber dediğin zaman kendini Allah'ın huzurunda hissediyor musun? Yani bir Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük dediğimizde yani onları yaşıyor muyuz? Allah'ın gerçekten huzurunda olduğumuzda yani bunu imanımızdan dolayı mı yapıyoruz yoksa atadan dededen kalma öyle gördük öyle de gidiyor mu? Değil mi? İnsan bunu kendi kendine aslında bir cevabını verebilir yani. Nasıl verebilir? Şöyle verebilir. Ben mesela bunu kendi kendime şöyle yapıyorum. Namaza durduğum zaman şimdi İlla ki hepinizin işi gücü var. Değil mi? Aman şu namazı bitireyim de hemen şu işe devam edeyim mi? Eğer böyle düşünüyorsan, böyle namaz kılıyorsan bu namaz namazlıktan çıkıyor abi. Çünkü niye? Sen kimin huzurundasın abi? Allah'ın huzurundasın. E sen şimdi hemen bitireyim namazı da işte işime konsantre olayım, işimi yapayım dersen. Şimdi tercihi nerede yapmış oluyorsun? Allah muhafaza. Yani buradan işte kendimizi anlayabiliriz. Namazımızdan o namazı nasıl kılıyoruz? Veya o zikri nasıl yapıyoruz? Buradan kendimize bir terazimiz var yani en azından. Şimdi kendi kendimizi bir tartalım. Namazı kılıp da hemen efendime söyleyeyim yani o şeyleri bile tesbihatlara bile çekmek insana zor geliyor. Bazen diyor insan hemen işime devam edeyim veyahut da hemen işimi yapayım veyahut da işte öyle yani. İşte kendi kendini insan böyle bir hesaba çeksin. İbni Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitten dışarıya çıkınca kapıda İblis aleyhillâne ile karşılaştı. Ona dedi ki seni buraya getiren sebep nedir ey İblis? O da dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beni Allah-u Teala gönderdi ki Resulullah hangi sebeple buyurdu seni Allah buraya gönderdi? Dilediğin şeyleri benden sorup öğrenmen için. Yani bana sor, ben sana bana ne soruyorsan onların cevaplarını vereceğim dedi.
İbn Abbas buyuruyor ki radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sorduğu ilk şey namazdı. Dedi ki ey iblis, ümmetimi cemaatle namaz kılmalarına neden engel oluyorsun? İblis dedi ki ey iblis, ey Muhammed, ümmetinin namaz kılmaya gittiklerinde ve cemaat oluşturduklarında onlar dağılana kadar beni ateşli bir humma hastalığı salıyor. Bu sebeple cemaatle namaz kılmalarını istemiyorum. Peki ey iblis, ümmetimin Kur'an okumalarına niye engel oluyorsun? Onlar Kur'an okumaya başladıklarında bir kurşunun eridiği gibi eriyorum diyor. Peki ümmetim cihada gitmesine, ümmetimin cihada gitmesine niye engel oluyorsun? Çünkü onlar cihada çıktıklarında ayaklarımdan kelepçelerle bağlanıyorum. Bu durum onlar dönene kadar devam ediyor dedi. Peki ey iblis, ümmetimin hacca gitmelerine neden engel oluyorsun? Çünkü onlar hac etmek üzere yola çıktıklarında zincirlere ve kelepçelere vuruluyorum. Ne zaman ki sadaka vermeye niyetlenseler başımın üzerinden bir testere konuyor ve tahtanın kesilmesi gibi kesiliyorum diyor. Sadaka veren olan olduğu zaman, hacca gitmeye niyetlendiği zaman insan. Şimdi bu iblis cehennemde bir konuşma yapacak Allah Celle Celaluhu. İlla ki bunu duymuşsunuz bu hadis-i şerif. Cehennemlikler cehenneme girdiği zaman şeytan aleyhillâne için ateşten bir minber kurulur. Nasıl hoca çıkıyor ya cumaya minberde. Ateşten bir minber kurulur. Ateşten bir elbise giydirilir ve yine ateşten bir taç takılır ona. Ateşten kelepçelerle bağlanır. Sonra ona ey iblis minbere çık ve cehennem ehline seslen denilir. İblis minbere çıkar ve cehennemliklere seslenmeye başlar. Bak şimdi. Ey cehennem halkı! Onun bu hitabını cehennemdeki herkes işitir. Ona doğru yönelip ne diyeceğini dinlemeye başlarlar. Onun bu hitabını cehennemdeki herkes işitir. Ona doğru yönelip ne diyeceğini dinlemeye başlarlar. Ey kafirler! Ey münafıklar topluluğu! Allah Teala sizlere hak gerçek bir vaatte bulundu ve sizleri öleceğinizi, sonra dirileceğinizi, sonra da hesaba çekilip cennetlik veya cehennemlik olmak üzere iki fırkaya ayrılacağınızı bildirmemiş miydi?
Sizler dünyadan ayrılamayacağınızı ve ebediyen orada kalacağınızı zannetmiştiniz. Benim sizlerin üzerinde bir hükümranlığım yoktu. Yani ben sizin boynunuza bir zincir takıp da sizi bir yere çekmedim. Öyle mi? Yani şeytan öyle bir şey yok ki, öyle bir yetkisi yok ki. Sadece vesvese verir. Yaparsan yaparsın. Kendine bağlı bir şey. Sadece sizlere vesvese veriyordum. Sizler de bana icabet edip yolumu takip ettiniz. Suç sizin. Sakın beni kınamayın. Kınayacaksanız da kendi nefislerinizi kınayın. Çünkü sizler kınanmaya benden daha müstahaksınız. O sizin ve her şeyin yaratıcısı iken nasıl olur da Allah'a icabet etmediniz? Bak şeytan <laughs> neler söylüyor. Ben sizi Allah'ın azabından kurtaramam. Siz de beni bu azaptan kurtaramazsınız. Artık ben bugün sizlerin dünyadayken söylediğiniz her şeyden uzağım. Hani insan diyor ya işte şeytana uydum. Şeytan sana bir vesvese verdi sana, başka bir şey yapmadı ki. Şeytan sana sadece onu bir güzel gösterdi, bir süsledi sana, o kadar. Ama seni oraya götürmeye sen kendin gittin. Sen kendin yaptın. Şeytan da şimdi paçayı kurtarmaya. Ben diyor size ne söyledim ki? Benim ne hükmüm var ki sizin üzerinizde? Aynısını söyleyecek diyor cehennemden. Cehennem ehli şeytanın bu sözlerini işittiği zaman hepsi birden ona lanet ederler. Ardından zebaniler gelerek ellerindeki ateşten mızraklarla şeytana vurarak minberden indirirler. Ve ebediyen kalmak üzere esfel-i safilin yani cehennemin en derinine gönderirler. Şeytanla birlikte ona tabi olanları da cehennemin en dibine gönderirler. Artık size ebediyen ne ölüm var ne de rahat var. Yanın, tadın o ateşi. Allah muhafaza eylesin. Yani önümüzde ne kadar acayip günler var.